Ormanda gece kampı. Bir gün Zıpzıp Tavşan koca ayıya heyecanla bir teklif yaptı. Zıpzıp Tavşan, "Koca ayı, bu gece ormanda kamp yapmaya ne dersin? Ateş yakar, yıldızları izleriz." Koca ayı, "Yıldızlar güzel ama ya bal? Kampta bal olmadan ne yaparız?" Zıpzıp Tavşan, "Balını alabilirsin ama bir macera yaşamak için biraz değişiklik yapmamız lazım." Hazırlıklarını tamamlayan ikili akşamüstü kamp yapmak için ormanın derinliklerine doğru yola çıktı. Yanlarına yiyecek, battaniye ve kamp malzemeleri aldılar. Güneş batarken bir açıklığa ulaştılar ve çadırlarını kurmaya başladılar. Koca ayı çadırla uğraşırken, "Bu çadır çok karmaşık. Bal kavanozlarını taşımak daha kolay." Zıpzıp Tavşan gülerek, "Çadır kurmak biraz sabır ister koca ayı. İşte oldu bak." Çadırı kurduktan sonra bir kamp ateşi yaktılar. Ateşin etrafında oturup getirdikleri yiyecekleri yediler. Koca ayının bal kavanozu her zamanki gibi başroldeydi. Zıpzıp Tavşan yıldızlara bakarak, "Koca ayı, şu yıldızlara bak. Ne kadar parlaklar. Şu büyük olan büyük ayı takım yıldızı olabilir mi?" Koca ayı gururla, "Elbette. Büyük ayı takım yıldızı. Yani benim takım yıldızım." Yıldızları izlerken ormandan garip bir hışırtı sesi geldi. İkisi de irkilerek sesin geldiği yöne baktı. Koca ayı endişeli, "Bu bir yırtıcı mı? Belki de geri dönmeliyiz." Zıpzıp Tavşan sakinleşmeye çalışarak, "Merak etme, sadece bir hayvan olabilir. Hadi bakalım, kontrol edelim." El fenerlerini alarak sesin kaynağına doğru ilerlediler. Çalıların arasına baktıklarında minik bir kirpinin dalların arasına sıkıştığını gördüler. Zıpzıp Tavşan, "Zavallı kirpi sıkışmış. Hadi onu kurtaralım." Koca ayı kollarını sıvayarak, "Tamam ama dikkatli olalım. Dikenleri batabilir." Zıpzıp Tavşan dikkatlice dalları kenara iterken koca ayı güçlü pençeleriyle dalları kırarak yolu açtı. Kirpi kurtulduktan sonra mutlulukla onları izledi ve sonra çalıların arasına kayboldu. Zıpzıp Tavşan, "İşte bu yüzden kamp yapmak harika. Beklenmedik maceralar yaşıyoruz." Koca ayı gülümseyerek, "Sanırım haklısın. Ama yine de biraz daha bal olsa daha iyi olurdu." Geceyi kamp ateşi başında yıldızların altında geçirdiler. Hikayeler anlattılar, şarkılar söylediler ve koca ayının bitmek bilmeyen bal sevgisi üzerine kahkahalar attılar. Sabah olduğunda güneşin ilk ışıklarıyla eve dönmek için yola koyuldular. Zıpzıp Tavşan mutlulukla, Bir dahaki sefere başka bir macera için tekrar gelmeliyiz. Koca ayı esneyerek, "Tamam ama bu sefer iki kavanoz bal getiriyorum." Ve böylece unutulmaz bir kamp macerası sona erdi.